Selma Hanım merhaba. Biliyorum beni yine burada görmeyi beklemiyordunuz ama içim rahat etmedi.
Yani Zafer Bey.
Müsaade edin ben bir bitireyim sözümü. Ben dün gerçekten maksadını aşan bir laf ettim. Yoksa inanın asla istemezdim sizi üzmeyi. Bir an için düşünmeden konuştum. Yoksa size ve ailenize saygısızlık etmem söz konusu bile olamaz Selma Hanım. Ne olur affedin beni.
Zafer Bey olan oldu artık. Yani ben de sizi kırdıysam siz de beni affedin. Bakın bu sıkıntılı süreci bence artık geride bırakalım da hayatlarımıza devam edelim.
Sıkıntılı süreç mi? Selma Hanım, ben sizi tanıdığımdan beri hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum. Yani buna devam etmek için de elimden gelen ne varsa yapmaya hazırım. Yeter ki siz isteyin.
Zafer Bey bakın ben dün de anlatmaya çalıştım. Biz tabii ki arkadaş olarak görüşmeye devam edebiliriz ama bizim aramızda artık başka bir ihtimal yok. Maalesef.
Belki beni biraz daha tanısanız.
Yok Zafer Bey yok. Yani benim böyle bir niyetim yok. Kusura bakmayın ben artık gideyim. Selma'cığım akşam eski okulun orada görüşmemiz gerekiyor. Söyleyeceklerim var.